Şimdi İtalya'da, şimdi benim olduğum gibi bir televizyon kanalında e, haber sunuyor anchor person veyahut da sunucu, ne derseniz deyin. Arkada editörler kavga ediyor. Kavga o kadar büyüyor ki sunucu yayını kesmek zorunda kalıyor. Bakın izleyin.
Servizio e come avete visto anche oggi,
Önde spiker, arkada editörler. Spiker dünya gündemini anlatıyor, editörlerse kendi derdinde.
come sempre con
Bir İtalyan kanalının haber merkezinde başlayan sözlü tartışma birden kavgaya döndü. Oturan editörler ayaklandı. Sonrası bu.
finiamo come sempre con
Haber merkezi ringe dönerken spiker en zor görevi yapma derdindeydi. Zaten yapamadı.
arrivederci.
İçerideki kavga dışarıdaki gündeme galip geldi. Sunucu yerde birbirini tartaklayan editörleri baş başa bırakıp olay mahallini de canlı yayını da terk etti. Yayın kesildi ama kavga kaldığı yerden devam etti. Araya müdürler girdi, kavgacıları ayırdı. İki editör canlı yayında kavganın faturasını işlerinden olarak ödedi.
Vallahi ben de dönüp bakıp kaçmak isteyebilirim. Süleyman'la Deniz'in birbirine girmesi gibi. <laughs> İstanbul'da görevli yedi polis müdürü kritik illere emniyet